Biliyorsunuz haftaya Noel'i kutlayacağız hep beraber. Ee, İsa'nın doğumunu kutluyoruz ve çok coşkulu bir zaman oluyor. Yani hep beraber oluyoruz. Ee, Tanrı'ya tapınıyoruz. Onun doğumunu, bu dünya gelişini hatırlıyoruz. Bu konuyla ilgili kutsal kitapta e, birçok şey anlatılıyor. Onu da biliyoruz. Hem Matta'nın e, kitabında hem Luka'nın kitabında bununla ilgili birçok şey var. O dönem, yani İsa'nın doğum zamanında ait birçok kişiyle ilgili bilgi var ve anlatım var. Ee, yılın, yılın bu zamanlarda da bu konular daha fazla okuyoruz ve düşünüyoruz. Onun için bu konu seçtim bugün. Ee, bugün o hikayeden küçük bir bölümü bakacağız. Hepsine bakmayacağız. O hikayedeki kişilerden birisi ve onun söylediği bir şey bakmak istiyorum bugün. Bu kişi kim olabilir? Fikir var mı?
Yusuf, Meryem.
Evet, ya Meryem. <laughs> Bu kişi Meryem. Yani İsa'ya doğuran kişi, onun annesi. Daha anne olmadan önce, hatta anne olacağını yeni öğrendiği zaman da Luka'da Meryem tarafından söylenen bir metin var. Ee, bazıları Meryem'in Ezgisi diyorlar. Uzun bir metin var. Şiirsel bir e, metin. Dua mı, e, ilahi olarak mı söyledi bilinmiyor. Yani orada müzikle söyledi e, yazmıyor ama belki öyle de oldu. Onu tam bilemiyoruz ama o kadar önemli değil. Bunu okuyacağız. Hem Meryem hem Tanrı hakkında bize ne dediğini de düşünelim. Onun için ilk önce onu açıp okuyacağız. Luka bir, kırk altıdan elli beşe kadar okuyacağız. Ee, Luka bir, kırk altıda başlıyor bu metin. Meryem de şöyle dedi. Canım Rabbi yüceltir. Ruhum kurtarıcım Tanrı sayesinde sevinçle coşar. Çünkü o sıradan biri olan kuluyla ilgilendi. İşte bundan böyle bütün kuşaklar beni mutlu sayacak. Çünkü güçlü olan benim için büyük işler yaptı. Onun adı kutsaldır.
Kuşaklar boyunca kendisinden korkanlara merhamet eder. Bileğiyle büyük işler yaptı. Gururluları yüreklerindeki kuruntularla darmadağın etti. Hükümdarları tahtlarından indirdi. Sıradan insanları yükseltti. Aç olanları iyiliklerle doyurdu. Zenginleri ise elleri boş çevirdi. Atalarımıza söz verdiği gibi İbrahim, İbrahim'e ve onun soyuna sonsuza dek merhamet etmeyi unutmayarak kulu İsrail'in yardımına yetişti. Bu dua ile Meryem Tanrı'na geliyor. Övgüler ve hamdlar sunuyor ona. Bunun nedeni bakacağız. Neden e, Tanrı'ya tapınıyor? Bağlam ne? Bakacağız. E, bu metin aslında yani çok güzel. Dediğim gibi orijinal değil, şiirsel bir şekilde yazılmış olan bir şey. Ve e, gerçekten Tanrı'ya tapınmak için olan bir şey. Şimdi Meryem hangi durumda bu ilahi veya dua yaptı? Ee, o zamana kadar, bunu söyleyene kadar ona ne oldu? Onun hakkında ne biliriz? Onu bir bakalım. O normal bir genç bir kızdı, genç bir kadındı. Yani sıra, sıradan birisi e, söylüyor kendisi için, sıradan biri olan diyor. Onun ailesinin çok bir özelliği yok, çok önde gelenlerden değiller. Yani normal günlük bir hayat, bir ev işleri ve belki tarlada bazen çalışıyor, onun gibi şeyleri normal bir hayat sürdürüyor. Ama bu sıradan olan kişi Tanrı seçti, hem de çok büyük bir görev için seçti. İsa'nın yani Mesih'in annesi olmak için seçti onu. Onun hayatı birdenbire alt üst oldu. İnanılmaz olaylar oldu. İlk önce bir melek geldi ona ve ona Tanrı'dan bir mesaj getirdi. Bu mesajda onun bir çocuğu olacak. Tanrı'nın oğlu denecek o çocuğa, dedi melek. Ve kutsal ruh sayesinde gebe kaldı. Luka'da böyle yazıyor.
Aynı zamanda bu genç kadın nişanlıydı Yusuf'la. Ee, ve tabii o kültürde e, evlenmeden önce gebe kalan birisi için durum iyi değildi genellikle. Çok kötü olabilirdi. Ama nişanlısı Yusuf'a da melek geldi. Ona da durum attı. Ve onun sayesinde Yusuf Meryem'i terk etmedi, reddetmedi de ona. Bunu da Matta'da okuyabiliriz. Şimdi düşünmenizi istiyorum. Düşünsene. Kendini Meryem'in yerine koymaya çalışın. O durumda bir melek geldi. Çocuk, Tanrı'nın oğlu doğuracaksın. E, gebede kalıyorsun. Çok heyecanlı, sıra dışı. Normal günlük hayattan, hayatta ilgili olmayan olaylar bunlar. Öyle şeyleri yaşayan bir kişi nasıl hissediyor acaba sizce? Yani biz de bilmiyorum sizleri ama yani birazcık sıra dışı olunca heyecanlanıyoruz. Yani böyle büyük şeyler olunca çok şeyleri hissetti bence. Bence çok yoğun ve belki de karışık duygular yaşamış olmalı. Bu kadar inanılmaz olaylar. Belki inanmakta da zorluk çekti e, bazen. Kafası da muhtemelen çok meşguldü. Sürekli onunla ilgileniyordu bence. Çevredeki insanlar onu ne kadar iyi anlayabildi acaba? Yani çünkü onlar aynı şey yaşamadılar. Onlar ne düşündüler, ne söylediler ona? Onunla uğraşmakta zorunda kaldı belki. Ama melekten de aynı zamanda bayağı bir sohbet geçti onların arasında. Başka bir şey de öğrendi. Bir tane akrabası vardı, Elizabeth ismi. O Elizabeth kısır olduğu halde o da mucize bir şekilde de hamile olduğuna belirlendi. Yani bunu da öğrendi Meryem. Ve kalkıp ona ziyaret etti. Bayağı uzun bir yolculuk oldu çünkü e, Celile'den Yahuda dağlarına kadar gitmiş yazıyor. Yani en azından birkaç gün, bilmiyorum ne kadar hızlı gidiyorlar ama belki bir hafta falan veya daha fazla sürdü bu yolculuk. E, bence yolda geçirdiği zaman bu olayları hepsini düşünüp biraz anlamaya fırsat buldu.
Belki o zaman Tanrı ne yaptığını ve ne anlamına geldiğini daha iyi kavramaya başladı o yolculuk sırasında. Elizabeth'in evi, evine gelince her iki kadın sevinçlidir, coşuyorlar. Çünkü ikisi kutsal ruh ile dolular. Ve ikisi çocukların önemini biliyorlar. Çocukları Rabbin tasarladığı büyük işler yapacaklarını biliyorlar. Yani bütün detayları bilmezlerse bile nasıl olacağını, o çocukların Tanrı'nın planının içinde önemli bir yere sahip olduğunu biliyorlardı. Onun için onlar coşuyorlar, seviniyorlar, Rab'be şükrediyorlar. Dolayısıyla Meryem bu coşku ve minnettarlığı dile getiriyor ve biraz önce okuduğumuz dua söylüyor. Tanrı'ya şükrederek onu yüceltiyor. Tam bir tapınmadır. İşte dün bunu okurken tekrar bir tapınma içinde olduğum gibi hissettim. Kutsal kitapta yazılanlardan Meryem hakkında bazı şeyler anlayabiliyoruz. İlk önce yani güçlü bir iman olduğunu ve Rab'be itaat eden bir kişidir. Melek onunla konuştuğu zaman hiç karşı gelmedi. Tanrı sözü karşı gelmiyor. Bunu hem sözleri hem davranışlarından anlayabiliyoruz. Bu yüzden Rab onu bu görev için seçmiş olmalı düşünüyor. İtaat edeceğini biliyordu. Kutsal yazıları ve içindekiler kendi halkın tarihi iyi biliyor. Bu duasından anlayabiliyoruz. Çünkü duada e, eski anlaşmalarla bağlantılı birçok söz var. Defalarca da atıfta da bulunuyor. Yani birçok mezmurdan var, peygamberlerden e, unsurları var. Yeşaya, Habakuk, Yeremya, Musa ve tarih, Musa'nın kitapları ve tarih kitaplarından da e, küçük e, parçalar var, yani atıflar var. Yani yazıları iyi tanımayan birisi bunları bilmezdi. Ve e, tarihi iyi tanımayan birisi bunları bilmezdi. Bağlantılar, bu bağlantılar yüzünden anlaşılır ki Meryem de kutsal yazılar anlamını da biliyordu. Yani Tanrı'nın e, ne yaptığını, bu dünyada ne yaptığını anlıyordu.
Bu ezgi veya dua spontan olarak söyleyip söylemediğini bilmem. Tabii yani kutsal ruhun etkisiyle mümkün olabilir. Yani aniden hepsi dökmüş olabilir. Fakat belki de yol boyunca e, ezgideki fikirleri üzerinde düşünmüş ve e, kutsal yazılarda sözü kendi bulunduğu durumla ilişkilendirmiş olabilir. Böylece aklında tüm düşünceler hazır olup birden döküldü. Ama kesin bir şey söyleyemem tabii. Nasıl olduğunu bir şey söyleyemem. Sadece benim fikirlerim bunlar. Şimdi metin tekrar bölerek bir daha okuyalım ve biraz daha yakından bakalım. Üçe böleceğiz. Birinci bölüm kırk altıdan kırk dokuza kadar onu okuyacağız. Meryem de şöyle dedi. Canım Rabbi yüceltir. Ruhum kurtarıcım Tanrı sayesinde sevinçle coşar. Çünkü o sıradan biri olan kuluyla ilgilendi. İşte bundan böyle bütün kuşaklar beni mutlu sayacak. Çünkü güçlü olan benim için büyük işler yaptı. Onun adı kutsaldır. Bu ayetlerde Meryem nasıl olduğunu, yani kendi hakkında ne düşündüğü, onun Tanrı'ya karşı tutumu ve onunla olan ilişki hakkında fikir edinebiliriz. Ee, kurtarıcıdan bahsediyor. Demek herkes gibi onun bir kurtarıcı da lazım oldu. Onu da anlıyordu. Neden? Çünkü günahkar. Yani herkes gibi günahkar birisi oldu ve kurtarıcı lazım e, biliyordu. Kendini kurtaramıyor. Onu da biliyor. Ama Rab kurtaracak diye seviniyor. Ve bunun için onu yüceltiyor. Ta- Tanrı'nın karakteri de tanıyor. Kutsal diyor, güçlü diyor, yüce olduğunu da biliyor. Ondan da korkar. Ama yani öyle titreşecek, ona kötü bir şey yapacak korkusu değil. Saygı, saygı duyuyor. Ona karşı saygılıdır ve tapınmaya layık olduğunu biliyor. O kadar yüce ki ondan insan korkar. Yani çok yüce olduğu için. Tapınmaya layık olduğunu biliyor ve onu tapınıyor. Bunu yapıyor.
Kendisiyle ilgili kul diyor. Alçak gönüllüdür. Tanrı'ya itaat etmek ve onun isteklerini yerine getirmek gerektiğini kabul ediyor. Ama aynı zamanda Tanrı onunla ayrıca ilgilendiğini, ona lütuf gösterdiğini ve yanında olacağını da anlıyor. Yani hem dua hem meleğin söylediklerinden bunları anlıyor. Yani Meryem özel birisi değil. Hepimiz gibi normal bir insan. Ama Tanrı e, istediği onu ilgile, onunla ilgilenmek, ona bu görev vermek. Yani Tanrı onu seviyor, onu da biliyor. Ve onunla beraber olacağı ona lütuf gösteriyor. Meleğin sözlerinin yüzünden kurtarıcı doğuracağını da anladı. Ve kendisine yaptığı büyük işler için Tanrı'ya yüceltiyor bu e, duada. İkinci bölüme bakalım. elliden elli üçe kadar. Kuşaklar boyunca kendisinden korkanlara merhamet eder. Bileğiyle büyük işler yaptı. Gururluları yüreklerindeki kuruntularla darmadağın etti. Hükümdarları tahtalarından indirdi. Sıradan insanları yükseltti. Aç olanları iyiliklerle doyurdu. Zenginleri ise elleri boş çevirdi. Bu ayetlerde Meryem Rabbin yapmış olduğu ve yapmaya devam ettiği ve edeceğini işlerden bahsediyor. Bunu anlayabiliriz. Bu genç kadın hem geçmişte olanları, hem mevcut olan durumu, hem de Tanrı ve insanların arasındaki ilişkileri düzeltmek için olması gerekenleri anlıyor. Yani yazılar, kutsal yazıları bildiği için geçmişten haberdar. Kendisinin yaşadığı durumdan haberdar ama anlıyor ki Tanrı da, da çalışmaya devam edecek. Bazı şeyler yapılması gerektiğini anlıyor. Tanrı ne insanlardan ne istediğini ve dünya işlerini nasıl etkilediğini de anlıyor. Bu kız hem imanlı hem akıllı bir kadına benziyor bence. Um, ama aynı zamanda alçak gönüllü. Yani her şey Tanrı'ya bağlı olduğunu da, da biliyor. Onun, onun için ona şükrediyor ve tapıyor.
Tanrı'nın yaptığı bazı işlerden bahsetti. Ee, mesela kutsal kitapta bunlardan bir sürü örnek var. Yani e, yüksekte olanları indirdi, alçak olanları, yani sıradan insanları yükseltti. Kim aklına geliyor? Mesela Firavun indirdi, Yusuf'u yükseltti, farklı kişiler, yani bir sürü var. Yani o tarih kitaplar okursanız eğer e, kutsal kitapta orada çok şey göreceksiniz, çok örnek göreceksiniz. Bunları ama biliyordu Meryem. E, merhamet görenler var, düşen gururlu olanlar var, yükselen sıradan insanlar var. Meryem, Meryem bunların hikayelerinden haberdar ve Rabbin işlerini olduğunu da biliyor. Tanrı çok güçlüdür ve istediğini yapabilir. Örneklere toplu olarak bakarsak her şeyi de değiştirebilir gücünde. Kendi tasarımına göre hareket ediyor. Meryem de bunu biliyor ve anlatıyor burada. Tanrı'ya bunu bildiğini de, de söylüyor. Burada bir e, parantez açacağım. Yani Tanrı güçlü de istediğini yapabilir, her şeyi değiştirebilir. Bunu da Meryem de biliyor ve burada yani e, gururlar indirmekte, darmadağın etmekten, hükümdarları indirmekten, sıradan insanlardan yükseltmekten bahsediyor gibi şeyleri. Bazı zamanlarda tarihte, bazı ülkelerde bunu hiç beğenmediler böyle sözleri. Ve bazen bu kısmı o ülkede okunması yasaklandı. Onu da öğrendim <laughs> bazıları. Mesela bir örnek Hindistan'da ama İngilizler orada e, şey krallık sürdürürken kiliselerde de bunu okumak yasaktı. Gerçekten sadece orada değil, birçok birçok yerde tabii hükümdarlar istemiyorlar insanların fikirleri olsun öyle konularda. Neyse ama Meryem bunu da biliyordu ve burada da anlatıyor. Son bölüme de bakalım.
elli dört ve elli beşinci ayetlere. Atalarımıza söz verdiği gibi İbrahim'e ve onun soyuna sonsuza dek merhamet etmeye unutmayarak kulu İsrail'in yardımına yetişti. Meryem bu sözlerde Tanrı'nın vaatlerden bahsediyor. Tanrı halkına vaatlerde bulundu ve verdiği sözü tutacağını da biliyor. Çünkü Tanrı sadıktır, merhametlidir. Halkı bir kurtarıcı, bir Mesih'e bekledi. Ve bu Mesih şimdi geliyor. Yani Meryem öyle diyor. Şimdi geliyor. Yardım etmek için. İnsanlara yardım edecek, egemen olacak, kutsaldır. Melek bunları söyledi ve Meryem anladı. Çünkü burada yansıtıyor onun söylediklerini. O vaatleri yerine getirecek olan kutsal Mesih, Meryem'in karnında taşıdığı çocuk gerçekleşecek. Bu Tanrı'nın en büyük işi. Yani herkes için bir kurtarıcı gönderiyor ve e, herkes onun sayesinde kurtarma şansı e, sahip olacaktır. Ve gerçekten Meryem için neredeyse kavrayamayacağı büyüklükte, büyüklükte olan bir olay. Yani senin bebek bütün herkesi kurtarabilecek durumda oluyor. Ama Meryem bunu bir şekilde kavradı. Ve sonuç olarak yüreğinden okuduğumuz dua döktü. Bunu anladığı için, Tanrı ne yaptığını farkında olduğu için. Bu dua, bu ezgi hakkında eminim ki daha çok şey söyleyebiliriz ki, yani çok derin şeyleri var ama e, özellikle o tarih kısmıyla ilgili bütün eski antlaşmada incelemek gerekecek, biraz uzun sürer diye düşündüm. Onun için bugün yapmıyoruz onu. Ama siz yapabilirsiniz. Ama bu duanın güzelliğini ve derinliği anlamış oluruz. Meryem hakkında biraz daha iyi bir fikre sahip olabiliriz bunu okuyunca. Ve onun Tanrı ile ilgili söylediklerini gördük. Kısaca Meryem'in bildiklerini bu şekilde özetleyebiliriz. Alçak gönüllü birisi, özel birisi değil. Günahlı olduğunu ve bir kurtarıcı gerektiğini biliyor.
Tanrı kutsal olduğunu ve büyük işlerini, işleri yaptığını da biliyor. Tanrı insanlara yardım etmeye söz vermişti ve onu şimdi gerçekleştireceğini de de biliyor. Bu yardım gönderi, gönderdiği veya gönderiyor biliyor. Bunlar Meryem'in bildiklerini. Bunları anlayabiliriz. Peki ya biz? Biz ne biliyoruz veya ne düşünüyoruz? Ben şimdi birkaç tane sorular soracağım. Cevaplar size ait. Sesli de de cevap istemiyorum. Siz ama cevaplar düşünebilirsiniz. Biz Meryem'e kadar biliyor muyuz? Kutsal kitap onun gibi tanımaya çabalıyor muyuz? Onun gibi iman ediyor muyuz? Onun gibi düşünüyor muyuz? Tanrı hakkında ve yaptıkların hakkında. Günahlı olduğumuz, bize bir kurtarıcı gerektiğini düşünüyor muyuz? Düşünüyorsak, evet desek, o kurtarıcı kim olduğunu biliyor muyuz? Meryem bildi. Biliyorsak o kurtarıcıyla tanıştık mı? Meryem'in çocuğuyla karşılaştık mı? Tanışmak kolay aslında. Orada bekliyor, herkesin gelmesini bekliyor. Ama alçak gönüllü bir şekilde adım atmak gerek. Meryem'in tanıdığı gibi Tanrı'yı tanıyor muyuz? Kutsal, güçlü ve yüce olduğunu, büyük işleri yaptığını anlıyor muyuz? Tanrı insanlara yardım etmek istediğini, sözlerini tuttuğunu biliyor muyuz? Bu yardımı sağlamak için tasarım tamamlandığını anlıyor muyuz? Bunları hepsini biliyorsak ve anlasak, anlarsak, Tanrı'ya şükrederek yüceltiyor muyuz? Bu güvenimiz olduğu için yüreğimiz sevinçle coşuyor mu? Rab'be gerçekten ruhtan tapınıyor muyuz? Kardeşler, bu soruların cevapları ne olmalı hepimiz biliyoruz sanıyorum. Kaldı ki en önemli soru belki bizim için şu anda, bildiklerimizi uyguluyor muyuz? Biz de Meryem'e örnek alarak onun gibi Rabbimize de yüceltelim. Amin.
Amin.